Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomuzun konusu kalanşo çiçeği. Kalanşo çiçeği hakkında çok yorumlar alıyorum siz değerli takipçilerimden. Biliyorsunuz ki e, daha önceki videomda kalanşo çiçeğimizin saksı değişimini yapmıştık. Beraber sizlerle paylaşmıştım. Bugün onların bakım günü. Kalanşo çiçeklerim şöyle saksı değişimini yaptıktan sonraki halleri, saksılarına, toprağına alıştılar. E, çok şükür. Bu da küçük kalanşomuz. Bunun da saksı değişimi olmadı. Yakında bunu da yaparım. Şimdi arkadaşlar bir karışım hazırladım. Bu karışım kalanşolarınıza verebilirsiniz. Evdeki tüm çiçeklerinize verebilirsiniz. Çok etkili bir karışım. Orkidelerinize verebilirsiniz. Yılbaşı çiçeğinize, barış çiçeğinize, küpe çiçeğinize, sukulent cinsi çiçeklerinize, aklıma gelmeyen e, diğer çiçeklerinize de verebilirsiniz. Kalanşo çiçeğimiz çok aslında bas, bakımı basit. Benimki evin içinde, odada, soğuk yerde masamın üzerinde duruyor. Asla on gün, bir hafta on gün olmadan su vermiyorum. Çünkü çok suladığımız zaman çürüme yapabiliyor arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Ayrıca soğuk ortamda durduktan sonra haftada bir kere, on günde bir kere suladıktan sonra, vitamini de verdikten sonra kalanşo çiçeğiniz uzun yıllar bizlerle beraber yaşayabilir. Bugün yapacağım karışımı dediğim gibi saydığım bütün çiçeklere verebilirsiniz. Aslında çok basit. Bununla ilgili birçok da videom var. Bugün bunu kalanşo çiçeklerime de vereceğim. Çünkü birkaç takipçim kalanşo çiçeğine de verilir mi diye sormuş. Çok basit. Hepimiz muz yiyoruz arkadaşlar. Muzun kabuklarını çöpe atmak yerine neden değerlendirmiyoruz? Böyle bir kabımın içerisine iki gün kadar duruyor. Suyun içine muz kabuklarını koyuyorum. E, kabuklarını kullanmıyorum ben. Suyunu kullanacağım. Şöyle hemen bakın, bunlar sadece muz kabuğu. Şöyle bir renk aldılar. iki gün durdular. Şöyle iki yemek kaşığı. iki yemek kaşığı dedim ama üç yemek kaşığı olacak. Şimdi şöyle e, iki, bu ikinci. Tabi sulama yaparken, vitamin de verirken şu yapraklarına getirmeyelim arkadaşlar. Ben hep öyle yapıyorum. Şu kenarlarından veriyorum. Bu da üçüncü. Saksı başına üç yemek kaşığı yeterlidir. Bunu ayda bir kere uygularsanız çiçekleriniz çok canlı olur ve pıtır pıtır açar arkadaşlar. Özellikle kalanşo çiçeğimi. E, bugünkü konumuz kalanşo çiçeği.
Diğer çiçeklerinizi de verebilirsiniz. Çok basit ama şunu söyleyeyim. Ee, böyle soru da çok alıyorum. Her vitaminden ayda bir kere mi vereceğiz? Her vitaminden ayda bir kere vereceksiniz. Ama şöyle. Mesela bu ay bunu verdik. Muz kabuğunu verdik. Şimdi ben muz kabuğu verdim. Bir ay buna vitamin vermeyeceğim. <clears throat> Normal sulamasını yapacağım. Sonra bir ay sonra e, mesela ne olabilir? Yumurta kabuğu suyu olabilir. E, pirinç suyu olabilir. Ama ayda mutlaka bir kere bir vitamin veriyorum arkadaşlar tüm çiçeklerime. Evet, şimdi ben e, bunları yapayım. Videomu fazla uzatmayayım sevgili arkadaşlarım. Yine söylüyorum, sizleri yorumlara bekliyorum. Bildiğim, benim bildiğim ne varsa sizlerle seve seve paylaşırım. Bilmediklerimi zaten e, bilmiyorumdur, söylemem yani. E, o yüzden yorumlara bekliyorum. Sevgili arkadaşlarım, Instagram hesabım var. Aynı e, profil resmim YouTube'la beraber. Aynı ismim ile sizleri oraya da bekliyorum. Sevgiler, sizleri seviyorum.